Merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed. Bugün Nether Gizli Kalesi'ni bulacağız arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Başlıyoruz. Yanımda bir konuk oyuncumuz var.
Evet arkadaşlar, arkadaşım dediği gibi benim adım da Muhammed Ali. Nether'e gidiyoruz. Orada kale var. Ona gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bir tane portal yapmanız gerekiyor önce. Şimdi giriyoruz portala.
Arkadaşlar biz şu anda e, biz şu anda kaleyi kaybetmememiz için portalı buraya yaptık.
Evet arkadaşlar, kaleyi nasıl bulursunuz?
Arkadaşlar ilk önce F üçe tıklayın. Şurada böyle kırmızı, yeşil, mavi şeyler var. Mavi yöne doğru gidin. Ondan sonra kale çıkacak.
Evet arkadaşlar, mavi yöne doğru gidin. Zaten bulursunuz. Şimdi içini göstereceğiz arkadaşlar. Bir dıştan bir görek nasıl bir kale. Belki biz de burada yaşarız yani. Güzel bir kale arkadaşlar. Mod değil arkadaşlar. Alta yorumlarda mod filan yazmayın.
Arkadaşlar bu, bu kesinlikle mod değil. Sakın düşünmeyin.
yüzde yüz gerçek arkadaşlar. Bu kalenin içi. Bu iskeletin adı neydi ya?
Arkadaşlar bu Nether iskeleti.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bir tane daha yaptım. Ee, arkadaşlar yumurtasını almak istiyorsunuz. Dediğim gibi döndürme tuşuyla yapabilirsiniz bunu.
Evet arkadaşlar, döndürme tuşuna basılı tutunca. Mouse'un döndürme tuşu.
Arkadaş bu hayvanlarda da geçerlidir.
Her şeyde geçerli yani, bütün taşlarda. Evet arkadaşlar, kalenin içini göstermeye devam edelim. İçinde şeyler de var arkadaşlar. Gördün. Bunların adı neydi ya? Unuttum ben şimdi.
Arkadaşlar bunların adı spam.
Evet arkadaşlar, spamleri var. Gördüğünüz gibi buradan doğuyorlar. Spam'i al al alabiliyor muyuz? Spam'i alamıyoruz.
Evet arkadaşlar spam'i alamıyoruz.
Döndürme tuşuyla. Mouse'un döndürme tuşu yani. İçini gezelim biraz daha. Belki eğlenceli aksiyon falan vardır içinde. Aksiyon vardır. Güzel şeyler vardır belki.
Arkadaşlar bunu arkadaşım YouTube kanalından görmüş. Ben hiç bilmiyordum böyle bir kale olduğunu. Arkadaşım görmüş bir kanaldan. Devam ediyoruz içini göstermeye. Güzel odalı kale arkadaşlar. Biraz kasıyor gibi sanki. Direkt biz kalenin içini gö- gösteriyoruz şu an. Atlarını da gösterelim. Kır geç ya. Uğraşma. Dıştan bir gösterelim kaleyi. Kale olduğunu belli değil yani. Dıştan gösterelim. Çıkalım bir. Portayı buraya yaptık. Çıkalım. Şuraya doğru. Bakın arkadaşlar, işte bu Nether Kalesi, gördüğünüz gibi kale işte. Şimdi içini dolaşmaya devam edelim. Odalarını gösterelim.
Ee, arkadaşlar burada değişik değişik şeyler de var. Adını tam bilmiyorum ama onu bulmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar. Biraz hızlı olalım ya. Kır, kır geç zaten, önemli değil. Pardon. İçine direkt girek. Acayip şeyler varmış. Ben de merak ediyorum. Var mı yok mu? Göreceğiz. Kaç tane odası var toplam? Bilmiyorum. Aksiyonlu bir şey çıkar inşallah. Ama model bire geçeriz. Sıfıra geçeriz pardon. bire geçince bire geçeriz.
Arkadaşlar bunu gördüğünüz zaman değişik değişik şeylerin adını bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim. Ee, o değişik değişik şeylere yakınız şu anda. Yani arkadaşlar o değişik şeyleri bulmanız imkanı var. Bu, bu şeyi gördüğünüz an.
Evet arkadaşlar. Değişik şeyler nerede?
Ve, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi değişik değişik şeyler.
Bunlar ne ya? Nethermart. Hiç görmedim. O güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında Netermart'mış. Yani bir tohuma benziyor.
Evet arkadaşlar, altında da ruh kumu var. Başka değişik şeyler var mı? Aksiyonlu bir şey yok mu?
Evet arkadaşlar bu kadar. Her şeyi gösterdik. Umarım beğenirsiniz.
Arkadaşlar bu kesinlikle bir mod değildir. Söyleyelim baştan. Kendiniz bile bulabilirsiniz. Eğer abone olup like atarsanız seviniriz. Görüşürüz ve bye. Son bir şey daha diyecek misin?
Evet arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Aynen. Görüşürüz. Kapatalım.